Kımıldanan bir şeyler gibi seviyorum seni. Yaşıyorum çok şükür der gibi. Yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın. Bir sincap gibi mesela. Yani yaşamanın dışında ve ötesinde hiçbir şey beklemeden. Yani bütün işin gücün yaşamak olacak. Yaşamayı ciddiye alacaksın. Yani o derecede öylesine ki mesela kolların bağlı arkandan, sırtın duvarda yahut kocaman gözlüklerin, beyaz gömleğinle bir laboratuvarda insanlar için öleceksin. Hem de yüzünü bile görmediğin insanlar için. Hem de hiç kimse seni buna zorlamamışken. Hem de en güzel, en gerçek şeyin yaşamak olduğunu bildiğin halde. O mavi gözlü bir devdi. Minnacık bir kadın sevdi. Kadının hayali minnacık bir evdi. Bahçesinde ebruli, hanım eli açan bir ev. Bir dev gibi seviyordu dev. Ve elleri öyle büyük işler için hazırlanmıştı ki devin, yapamazdı yapısını, çalamazdı kapısını, bahçesinde ebruli, hanım eli açan evin. O mavi gözlü bir devdi, minnacık bir kadın sevdi. Mini minnacıktı kadın, rahata acıktı kadın. Yoruldu devin büyük yolunda ve elveda deyip mavi gözlü deve, girdi zengin bir cücenin kolunda, bahçesinde ebruli, hanım eli açan eve. Şimdi anlıyor ki mavi gözlü dev, dev gibi sevgilere mezar bile olamaz bahçesinde ebruli, hanım eli açan ev.
Saat dört, yoksun. Saat beş, yok. Altı, yedi, ertesi gün, daha ertesi.
Ve belki kim bilir, kitap okurum, içinde sen varsın. Şarkı dinlerim, içinde sen. Oturdum ekmeğimi yerim, karşımda sen oturursun. Çalışırım, karşımda sen.
Bir tanem, son mektubunda başım sızlıyor, yüreğim sersem diyorsun. Seni asarlarsa, seni kaybedersem diyorsun, yaşayamam. Yaşarsın karıcığım. Kara bir duman gibi dağılır hatıram rüzgarda. Yaşarsın kalbimin kızıl saçlı bacısı. En fazla bir yıl sürer yirminci asırlarda ölüm acısı. Ölüm, bir ipte sallanan bir ölü. Bu ölüme bir türlü razı olmuyor gönlüm. Fakat emin ol ki sevgili, zavallı bir çingenenin kıllı, siyah bir örümceğe benzeyen eli geçirecekse eğer ipi boğazıma, mavi gözlerimde korkuyu görmek için boşuna bakacaklar Nazım'a. Ben alacakaranlığında son sabahımın dostlarımı ve seni göreceğim. Ve yalnız yarı kalmış bir şarkının acısını toprağa götüreceğim. Bugün pazar. Bugün beni ilk defa güneşe çıkardılar. Ve ben ömrümde ilk defa gökyüzünün bu kadar benden uzak, bu kadar mavi, bu kadar geniş olduğuna şaşarak kımıldamadan durdum. Sonra saygıyla oturdum. Dayadım sırtımı duvara. Bu anda ne düşmek dalgalara, bu anda ne hürriyet ne karım. Toprak, güneş ve ben. Bahtiyarım. İşte seyreyle gözüm hünerini Balaban'ın. On yıl mapusta yattı ama kaybetmedi umudunu Balaban. İşte Seçköy'ünden Ali'nin kızı geliyor, al taylarıyla tarlaya.
Kendisi resim yapıyordu, portreler yapıyordu. Fakat ben portre yapmaya başlayınca kendinin ressam olmadığını anlamış olacak ki ne kadar fırçası, boyası varsa bir sandık halinde bana verdi. Ben dedi bundan sonra artık resim yapmayacağım. Buyur sen yap dedi. İyi, ben başladım yapmaya. Bu ara gene kadınlardan birisi geldi. Bu kim dedi? Bu resimleri yapan kim dedi? İşte dedi Balaban dedi. Köylü çocuğu dedi. Aa, bu kaç yaşında dedi? on dokuz yaşında. E, bu da mı yani ben dedim bu kim? Bu dedi artist dedi bana. Şair baba artist dedi. Madem dedi ressam dedi, bu genç ressam dedi resim yapmasını biliyor dedi. Benim dedi bir nüğümü yapsın dedi.
Ben şair baba dedim. Ne var dedi. Nü ne demek dedim ben. Gerçekten bilmiyorum nü'yü. Nü dedi, böyle dedi, akademide dedi, cıplak dedi kadınlar dedi, dikiliyor. Ressamlar da onun resmini yapıyor. Allah'ım dedim, hemen soyunsun dedim ben. Yok lan dedi, sakın dedi, o da soyunayım dedi. Ondan sonra dur kız dedi, burada dedi çınar yaprağı da yok dedi. E, pardon, incir yaprağı da yok dedi. Sen de biraz irisin dedi. Sana dedi kabak yaprağı lazım. <laughs>
Denizin üstünde ala bulut, yüzünde gümüş gemi, içinde sarı balık, dibinde mavi yosun. Kıyıda bir çıplak adam durmuş düşünür. Bulut mu olsam, gemi mi yoksa? Yosun mu olsam, balık mı yoksa? Ne o, ne o, ne o. Deniz olunmalı oğlum. Bulutuyla, gemisiyle, balığıyla, yosunuyla.
Evet, o günü hiç unutamıyorum. Çünkü ayrıca bir de Nazım'ın denize girme olayı oldu. Düşünün on sekiz sene sonra, yani on sekiz sene hapiste kapalı kalmış Nazım. Ve o gün denize giriyor. Hep beraber denize gittik, yani sahile, rıhtıma. Bizim ev böyle büyük bir parkın içindeydi ve rıhtımı vardı o parkın. Hepsi soyundular. Nazım'dan önce denize girdiler. Kimler vardı? Mehmet Ali, hayır yoktu Mehmet Ali. E, Melih, e, Abidin, Vala Nurettin, onlar denize girdiler. Ondan sonra Nazım girdi denize, biraz yüzdü. Hepimiz telaş içindeydik, aman bir şey olursa falan diye. Neyse çıktı. Az durdular tabii denizde.
Sen mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin? İşin kolayına kaçmadan ama.
Gül yanaklı bebesini emziren melek yüzlü anneciğin resmini değil. Ne de ak örtüde elmaların. Ne de akvaryumda su kabarcıklarının arasında dolanan kırmızı balığınkini. Sen mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin? bin dokuz yüz altmış bir yazı ortalarındaki Küba'nın resmini yapabilir misin? Çok şükür, çok şükür. Bugünü de gördüm. Ölsem gam yemem gayrının resmini yapabilir misin üstad?
Çamaşırlarını toplamış, bir paket yapmış, bir eli münevverde, bir eli paketinde bizim Salacık'taki evin e, merdivenlerinden bahçeye inerken gördüm.
Biz Vala'yla bahçedeydik. Küçücük bir bahçemiz vardı arkada. E, çiçekler içinde falan filan. O bahçede uğraşırken biliyoruz Nazım o gün çıkması lazım, gerekli ama bize geleceği muhakkak değil. Nazım'ın peşinde hapisten çıktığı andan itibaren adam vardı. Nazım'ı götürdükler gitti. Hastaneye yattı, bilmem ne oldu filan gitti. O sırada o şeyler, o aynı ekip günde iki kere değişirlerdi, ikişer kişiden. E, Münevver'in ve Memo'nun peşindeydi. Ben evden çıkardım. Mem, e, Salacık'ta bir çocuk parkı kurulmuştu. Orada atlı kalın, karınca falan vardı. Memo'yu götüreyim de eğlendireyim orada diye. Elimde çocuklar arkamdan geldiler. Bir gün dayanamadım. Yahu insaf edin, çocuğu salıncağa götürüyorum. Niye geliyorsunuz dedim. Gece saat on ikiyi geçiyordu. Telefon çaldı. Açtık telefonu yatak, yatak odasında. Münevver. Dedi ki size haber veriyorum. Nazım evden çıktı gitti, kaçtı dedi.
Nazım Hikmet'in Karadeniz konusunda bir saplantısı vardı. Karadeniz'i çok korkunç bir derya diye bilirdi, öyle anlatırdı. Bunda sanıyorum Mustafa Suphi olayının rolü var. O vaktiyle e, Türk komünistlerinin Karadeniz'de e, öldürülmüş olmasının bir e, izi kalmıştı sanıyorum belleğinde Nazım Hikmet'in. E, gittiğimiz gün de birlikte ki süt limandı, Karadeniz dümdüzdü, gayet tatlı bir mavilik içindeydi, hiçbir şey yoktu. Ama yola çıkarken e, bir iki şey konuşuyorduk. Her iki üç cümlenin içinde sağ kalırsak, sağ kalırsak diyordu. Oysa öyle bir tehlike mehlike yoktu ortalıkta. Ee, sonunda sordum. Nazım abi niye sağ kalırsak deyip duruyorsun? Yani işte en kötü ihtimalle insan yakalanır makalanır ama bir ölüm yok bu denizde. Hayır dedi, bu Karadeniz dedi, ölüm denizidir dedi. <laughs> Öyle bir şey söyledi. Sonunda telefonla bir konuştuğumuzda takıldım kendisine. Ölüm denizi de pek ölüm denizi değilmiş değil diye kendisi de güldü. Ee, onu dedi ben bir e, şiir e, sembolü olarak söyledim sana ölüm denizi diye, somut olarak değil dedi. Yani şiirle realite arasında böyle bir e, ters bağlantı da var.
Bütün Türkiye'deki okuyucularıma ve beni sevenlere, yurttaşlarıma, gerçek Türk yurtseverlerine bir hakikati açıklamak istiyorum.
Ben eğer Türkiye'mden çıkmasaydım öldürülmüş olacaktım. Gayet basit. Biliyorsunuz birbiri ardınca on üç sene hapiste yattım. Bu on üç senelik hapis doğrudan doğruya işlediğim bir suçun karşılığı değildi. Uydurulmuş bir suçun, omuzuma yüklenen bir suçun cezasıydı. Bu yetmiyormuş gibi hapisten çıktıktan sonra elli yaşıma basmama ancak bir yıl varken ve yüreğim dehşetle hastayken beni askere almak istediler. Yani kırk dokuz yaşında ve on üç yıl hapiste yatmış bir insanı askere almak istediler. Ben askerden kaçan adam değildim. Ama o yüreğimle askere gitmek, talim meydanına çıkmak, basit bir nefer olarak talim meydanına çıkmak, elbette ki basit bir neferliğin büyük şerefi var. Fakat bu şerefi hayatımla ödemem demekti. Sonra yine haber aldığıma göre beni sadece askere alacak değillerdi. Askere almak bahanesiyle harcayacaklardı. Sonra Nazım Hikmet askerden kaçtı ve kaçarken öldürdük diyeceklerdi.
Memleket mi, yıldızlar mı? Gençliğim mi daha uzak? Kayınların arasında bir pencere, sarı sıcak. Ben oradan geçerken biri amca dese, gir içeri. Girip yerden selamlasam hane içindekileri.
Bir vapur.